Nasılsın Müjdeciğim?
İyiyim, teşekkür ederim Aslı Hanım. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Çok heyecanlı görünüyorsun.
Evet, biraz var.
E tabii yani. Nasıl karar verdin sen gelin evine katılmaya?
Aslında hep istiyordum bu yarışmaya katılmayı.
Ha.
Evime de geçince bir anda dedim ki başvurayım. Bir başvurdum, o başvurdum.
Ay süper oldu.
<laughs>
Ne güzel, ne güzel bir tanem. Peki bir yıllık evlisin.
Evet.
Çalışma hayatın var mı senin?
Şu an çalışmıyorum.
Hı.
Turizm otel işletme mezunuyum. Şu anda ev hanımıyım.
Ha, çok güzel. Peki yaptın mı işini mezun olduktan sonra?
İşimi bir süre yaptım, ondan sonra bıraktım.
Bıraktın.
Hı hı.
Eşin ne işle meşgul?
Eşim de bir mağazada yönetici.
Yönetici.
Hı hı.
Mağaza giyim mi?
Evet.
Ha, kadın giyim mi, erkek giyim mi?
Spor mağazası diyelim.
Ha, ay zor iş değil mi?
Evet, çok zor.
İnsanları memnun etmek kolay bir şey değil.
Kesinlikle.
İnsanlara hizmet etmek kolay bir şey değil.
Aynen öyle.
Ama ne yaparsan yap, işini aşk ile yap, sevgiyle yap demişler.
Kesinlikle.
Ha?
Aynen öyle.
Ha, kapı çaldı.
Ben bakayım hemen Aslı Hanım.
Kalk kalk sen. Evet, hadi bismillah.
Kızlar gelmiş.
Tata!
Hoş geldin.
Biz geldik. Merhaba.
Merhaba kızlar.
Ya ben bir şey diyeceğim.
Merhaba.
Bu sesten rahatsız olmuyor musun? Bütün komşu duyuyor herhalde bu sesi. Bu ne ya? Han kapısı gibi ses çıkarıyor.
Evet, çok biliyorsan getireyim de yağla.
Bence getir de yağlayayım bence.
Tamam, tamirci gelmiş. Armut piş ağzıma düş.
Evet aynen, ben kapı tamircisiyim. Kapı yağlıyorum canım.
Neslihan'ın kapı girişindeki hareketi gayet gereksiz buldum.
Ya kızlar sizce de haklı değil miyim? Çok ses yapmıyor mu? Şuraya bakar mısın?
Çok rahatsız edici gerçekten.
Yandaki komşuyu bile uyandırır.
Ya yapsın da sonra kendi yağlar, bırakın biz
Al
Aynen öyle.
görelim.
Neslihan'cığım.
Sen niye uğraşıyorsun? Olsun, o bilmez, ben yağlayayım bence.
Yap bakalım geçecek mi?
Şey, bir tutar mısın canım? Bilmiş olsaydı zaten biz gelmeden yağlardı hanımefendi. Çok doğru söylüyorsun.
Yağladım zaten, yağladım.
Aynen aman.
Bir de becerebilsem.
Bu yağlamış halin mi?
Kızlar ben kapıyı yağlayacağım. Siz bence geçin, benim işim uzun sürecek.
Gerçekten geçelim ya.
Kız bu ciddi ciddi yağlıyor ya
Siz geçin kızlar.
Canım, asansörün kart sistemi varsa biz niye yürüdük yani?
harbiden.
Gelip bizi bir aşağıdan alsaydın keşke. Neyse al hadi.
Yukarıdan da giriş vardı canım benim.
Sen yeşil, ben yeşil. Bakalım fikirlerimiz uyuşacak mı bakalım, hadi bakalım.
Bakalım, çantanı alayım istersen.
Vereyim böyle.
Ay tabii canım.
Komşular, tamirci geldi komşular.
Aynen, aynen. Al canım, yağladım. Bu biraz dursun da zaten şey olur.
Yap bakalım olmuş mu?
Kendine yerine oturtur. Merhaba. Galiba biraz zor olacak seninle.
Merhaba sana da. Bugün kızlardan çekeceğimiz var.
Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk
Hoş bulduk Aslı Hanım.
Hoş bulduk. Yalnız o nasıl bir girişti?
Aslı Hanım.
Ne ses, gürültü koptu orada. Ne oldu öyle?
Ya evet Aslı Hanım, Müjde Hanım'ın kapısında biraz ses vardı da böyle. Onu yağlamak için yağladım orayı. Sonra üstüme döküldü böyle.
Yağı nereden buldun?
Müjde Hanım'dan istedim, getirdi.
İstedi.
Evet.
Ay istemeden getirdi kız.
Ben de kapıyı yağladım.
Sonra kapı düzeldi.
Sen kapıyı niye yağlıyorsun?
Ama evet, çok ses yapıyor.
Gıcır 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 yapıyor. Kapı içeri girdi.
Yani ama düzeldi şimdi.
Ay, için rahat et senin.
Evet.
Yapamayacağın işlere bulaşmayacakmışsınız demek ki
Demek ki neymiş?
Ama
hala.
Misafir ağırlamadan önce kapımızı yağlamak gerekiyormuş.
ha, bak buradan da bunu anladık.
Evet.
Evet.
Güzel bir şey. İsminizi lütfedin lütfen bize.
Benim adım Neslihan.
Neslihan, Burcucuğum seni tanıyoruz.
Evet.
Zuhal.
Zuhal, Serracığım hoş geldiniz.
Serra. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu kapı yağlama işleri enteresan olmuş. Söyleseydin akşam eşi yağlardı.
İşte yapmamış ama. Ben gıcık oldum o an, ses geldi ya.
Sen üstünde battı ama ne haber?
Evet, üstümde battı, yapacak. Bir elbise borçlu artık Müjde bana.
Ha?
Aslanım zaten kendisi verdi direkt yağı.
Evet,
Ya
İstemedi bile.
kendisi dedi.
Al yağlı o zaman
Yağ getireyim
nasıl yani?
dedi.
yağla dedi. Ben de yağladım.
Kendisi de
İyi de ama şimdi
Ama o rahatsız oldu.
tamam getir dedi. Ben de getirdim. Evet.
Ya bir şey söyleyeceğim.
o kapının madem
Siz şimdi gittiniz bir yere misafirliğe, bırakın Gelin Evi televizyon programını. Hakikaten böyle şeyler yapıyor musun Neslihan ya?
Ama gerçekten ben gittiğim yerde hiç öyle bir ses duymadım ki. Ya kızlar, sizce de haklı değil miyim? Çok ses yapmıyor mu? Şuraya bakar mısın?
çok rahatsız edici gerçekten.
Yandaki komşuyu bile uyandırır.
Ya
Ha duysan?
Duysam yine dikkatimi çeker yani, bu kapıyı bir yağla derim mesela.
Ha. Doğru. Bazen biz de öyle kapılara denk geliyoruz da şu kapıyı bir silin falan diyoruz yani.
Evet <laughs> işte ben de.
Sen de haklısın. Ne diyelim yani ev sahibiniz rahatsız olmadıysa bu işten.
Ya aslında biz de düşünüyorduk onu yağlamayı. Hatta dün yaptım ama yine hala devam ediyordu gıcırdamaya.
Hı.
O yüzden ben de bıraktım öyle.
İyi hadi.
Aynen.
Kapın yağlandı mis gibi.
Aynen.
Evet,
Neslihan'a teşekkür
<laughs>
aynen, aynen.
ediyoruz o zaman.
Lütfen.
Neslihan'ın kapıdan girer girmez yaptığı hareketi hiç beğenmedim. Dua etsin ki misafirperver biriyim. Yoksa ona gününü gösterirdim. Teşekkürler.
İddialı mıyız hanımlar?
Evet, tabii ki de.
Tabii ki.
Bugün haftanın ilk günü.
Evet.
Şampiyon kim olur acaba?
Tabii ki de ben.
Şampiyon belli.
Hak eden kazansın bence.
Diyorsun. Bu arada biliyorsunuz geçen haftanın finalinde ne dedim? Kendini ifade edemeyen tüm gelinlerimizin bizim programımızda yeniden yarışmaya hak tanıyoruz dedim. Burcucuğum da çağrıma kulak verdi ve gelmek istediğini beyan etti. Ve bu arada Burcu seni görmek isteyen de çok kişi oldu. Bize yazdı sosyal medya üzerinden. O sebeple biz de mutlu olduk tabii.
Ben de mutlu oldum sizi tekrar görmeye. <laughs> Gördüğüm için çok mutluyum.
Ay. Çok teşekkür ederim.
Bu sefer kazanmaya geldim yani. O yüzden diyorum iddialıyım ben yani.
Ha, eksikleri giderdin mi?
O kazanan ben. Evet, giderdim.
Ha, umarım giderilmiştir.
Evet, onu giderdim. Giderildi onlar.
İtinayla bakacağız.
Bir de biliyoruz.
Eyvah eyvah.
Aa ya.
<laughs>
Hem avantaj hem dezavantaj olacak biraz senin için.
En büyük dezavantaj bence.
Bence dezavantaj bizim işimize yarayacak ama kızlar.
Ama Serracığım bak buradan size de söyleyeyim, buradan izleyen izleyicilerimize de söyleyeyim.
Bence de.
Bundan böyle gerçekten bir şans daha hak ettikleri için herkesin. İkinci bir şans daha hakkı olduğu için bizim programımızda yeniden yarışmacılarımıza zaman zaman yer vereceğiz. Ama nasıl olacak bu iş? Tabii ki seyircilerimiz arzu edecek. Evet. Bu bir daha katılsın diyecekler, onlar isteyecekler. Ve sizler de biz şurada kendimizi ifade edemedik Aslı Hanım Bir daha gelmek istiyoruz dediğinizde tabii ki bizim kapımız size açık olacak inşallah.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, bu arada ne işle meşgul hanımlar?
Ben ev hanımıyım.
Hı hı, Neslihan.
Ben gelinlikçiyim, ayrıca türban tasarım yapıyorum, makyaj yapıyorum.
Aslı Hanım bence Neslihan kapı tamircisi.
Evet, buraya geldim, kapı tamircisi oldum.
Mesleği. Evet.
Çok doğru
<laughs> Aynen öyle.
Ekstra bir işin daha oldu.
söylüyorsun. Aynen. Ama benim ekstra bir işim var, ben gelinlikçiyim.
Evet.
Diyorsun.
Evet.
Ne güzel.
O zaman güzel bir gelinlik bekliyoruz sizden.
Tabii ki kendi günümde giyeceğim, evet.
Kendi gününüzde.
Giyecek misin gerçekten?
Evet.
Ay şahanesin. Peki bu üzerindekini sen mi yaptın?
Ha, bunu ben yapmadım, bunu aldım.
Aldın.
Evet.
Ama ben bak şimdi.
Ama bizim gelinlik üzeri, abiye üzeri değil.
Neden? Sadece illa beyaz mı olması gerekiyor?
Evet.
Yani krem rengi, siyah, atıyorum pembe yapmıyor musunuz?
Hı. Ya öyle oluyor şey var ama nişanlı kabarık tarzı mesela nişan söz ya da düğün, kına.
Ha. Ay dur, kendi gününde bunları konuşuruz detaylı.
Evet. <laughs> Kendi günümde gösteririm.
Hemen gelinimize efendim Aslı'nın hediyesi gelsin.
Hadi bakalım.
Aç bakalım beğenecek misin?
Bakalım, çok teşekkür ederim.
Rica ederim hayatım.
Kızlar çok
Oo.
Ya.
güzel.
Ay harbiden güzelmiş.
Çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten mükemmel.
Çok sağ olun.
Gerçekten çok güzel, evet.
Bak.
Süper.
Bak böyle silikon tutacakları da var. Bunu yani ocağa dayanıklı, hem fırında hem ocakta kullanabileceğin, artık yemeklerini böyle sağlıklı porselen kaplarda da pişirebilirsin.
Evet. Hı hı.
İyi günlerde kullan.
Çok teşekkür ederim.
Ya da böyle soğuk şeylerini işte koyarsın, masaya sunum yaparsın.
Çok sağ olun. Evet.
Bizi hatırlarsın inşallah.
Kullanacağım bunu da. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günlerde kullan ablacığım.
Ben hediyemi götüreyim, ikramlarımı hazırlayıp geleyim aslanım.
Tamam tatlım, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ ol canım.
Olmadı.
Sormadı bu bize.
Kahve mi getirecek ki sormadı acaba?
Neden kahve içiyoruz diye sormadım.
Belki ben kahve içmiyorum, çay içmiyorum. Belki benim bir şeye bir alerjim var.
Ben de şekerli içiyorum mesela.
Ben sade içiyorum mesela, şekerli
Sade gelirse içmem.
Ya sade getirir, yanına iki çikolata koyar, al sana orta, al sana şekerli.
içmem.
Ama belki
Allah'ım
Değil mi
kahve içmem.
nasıl pozitif gelinim benim.
yani? <laughs> Yani öyle değil mi yani?
Yani ne olacak ya?
Çok uzatmanın bir anlamı yok.
Bir acı kahvenin, değil mi?
He,
Ama yani
Ha.
lafı mı olur?
Lafım oldu.
misafirlikte de sonuçta biz şu an burada misafiriz.
Tabii.
Yani sorulur.
Ve yeni geldik bu eve.